İyi akşamlar. Günlerden F E D. Piyasa tarafına baktığımız zaman da yirmi beş baz puanlık faiz artırımına ilişkin görüş hakim olmaya devam ediyor. Fakat dolar endeksi, euro dolar paritesi ve A B D tahvil faizlerini, faizlerini ayrıştırdığımız zaman da A B D tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareket referans alındığı zaman da F E D'den sadece yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı değil, ileriye dönük ekonomik, ekonomik projeksiyonlarında ve nokta tahminlerinde yukarı yönlü bir revizyon bekliyor. Dolayısıyla ilk başta Fed'in faiz kararını göreceğiz. Akabinde ekonomik projeksiyonlar, son olarak da Başkan Yellen'ın konuşmaları. Fed'in zaten devam eden kademeli, temkinli ve veri odaklı faiz artırım stratejisinde enflasyon teması önemli bir vurgu. Son dönemde petrol fiyatlarında yaşanan aşağı yönlü hareket ve orta dönemli belirsizlik faktörleri dikkate alındığı zaman da Brent petrolün ileriye dönük enflasyon beklentilerini aşağı yönlü törpülediğini görüyoruz. Bu bağlamda da Amerika tarafında başa baş tahvillerde gerek iki yıllık, beş yıllık, on yıllık ve otuz yıllıklarda aşağı yönlü hareketler görüyoruz. Ki bu noktada kısa dönemli petrol fiyatı hareketlerine daha iyi reaksiyon veren iki yıllık başa baş tahvil faizinde Mart döneminden itibaren sert aşağı yönlü hareketler görüyoruz. Dolayısıyla her ne kadar enflasyon yüzde iki Fed'in hedefine yakın olsa da kuvvetle muhtemel Başkan Yellen'ın konuşmasında kendine hareket alanı bırakmak için enflasyon temasındaki riskleri vurgularken bu noktadaki orta dönem, orta ve uzun dönemli projeksiyonlarında piyasanın beklediği kadar şahin olmama ihtimali olabilir. Bu bağlamda da piyasanın önceden satın aldığı beklentiyi satın al, gerçekleşmeyi sat şeklinde fiyatlamalarda riskli varlıklarda yukarı yönlü hareketler, euro dolar ve altın, dolar Türk lirasına da Türk lirasının değerleneceği şekilde fiyatlama reaksiyonları görebiliriz. Varlık fiyatlarına baktığımız zaman da yurt içinde gerek borsa tarafı gerekse de kur tarafında iyimser fiyatlama devam ediyor. Borsa İstanbul endeksinde doksan bin seviyesi önemli oluyor. Euro dolar paritesine baktığımız zaman da F E D kararına kadar bir sıfır beş yetmiş seviyesi üzerinde kalındığı sürece Euro lehine fiyatlamalar olabilir. Tabii Fed'in kararını ve Yellen'ın açıklamanı gördükten sonra varlık fiyatları A'dan Z'ye tamamen değişmiş olacak.
Çok teşekkür ettik. Tuğberk Çitilci'yi uğurladık. G C M'ye selamlar, sevgiler.